Arkadaşlar arınız sıkıntı çektiğinde beslediğinizde iş işten geçmiş olur. Yani arı hamle yaparken besleyeceksiniz ki daha fazla yavru yapsın. Yoksa arı dışarıdan balını bulamazken siz beslediğinizde, şöyle söyleyeyim, dökme suyla değirmen dönmez. Merhaba arkadaşlar. 16 Şubat 2024 tarihindeyiz. Bu arı muhtemelen petek istiyor arkadaşlar. Onun için açıyoruz. Daha önce işaret koymuşum ben. Bakalım. Arıdaki durum ne? Evet arkadaşlar. Maşallah. Durum bu. Yani şu şekilde göstereyim. Yani bizim arımız bize ne yapıyor? Ne diyor? Benim diyor peteğe ihtiyacım var. Bakalım yani petek isteyen arının iç durumu ne alemde? Evet arkadaşlar, burada günlük yumurtayı görüyorum. Buraya günlük yumurta yapmaya başlamış. Son çıta bu. Dış tarafta var mı? Bir ona bakalım. Evet, dışta günlük yumurta yok arkadaşlar. Şimdi bir içteki yavru durumunu görelim önce. Böyle. Evet, maşallah durum bu arkadaşlar. Evet, her zaman söylediğimiz şey arkadaşlar. Sıkışık arı, sağlıklı arı. Bakalım. Evet, arıdaki yavru durumu, kapalı yavru durumu bu. Arının sıkışıklığı bu arkadaşlar.
Ana da orada.
Ana burada. Evet, ana burada. Bu arı bu peteği aldıktan sonra artık bundan sonra yoluna devam eder. Bu buradaki orta boylu bir kovanımız. Bunda dalak var diye bunu çekelim dedik. Bundan çok daha güçlü kovanlarımız var arkadaşlar. Şimdiden yine ilanımızı yapmış olalım. Zamanı geldiğinde arı satış videosunu çekeceğiz ama Nisan'ın 5'inde 10'unda, yani Nisan ayının ilk haftasından sonra arkadaşlar arı satışlarımız başlayacak.
Maşallah. Kovan sıkışıklıkları güzel. Şöyle bir hafiften işlenmiş. Hatta arılar bunun bir kısım mumunu da çekmişler dışarıda. Şöyle peteğimizi koyalım. Şu dalağımızı da şöyle koparalım. Evet, şurubumuzu da verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçen günkü videomuzda dışarıdan balın geldiğini söylemiştik. Bal ve polen geliyor. Hatta bugün de güzel bal polen geliyor. Yoruma yazılan bir yazı, madem bal polen geliyorsa şu anda niye besleme yapıyorsunuz? Arkadaşlar, bal polen geliyor olması arının ihtiyacını karşılıyor anlamına gelmiyor. Şu anda zaten havalar 14-15 derece civarlarında bir ısıya sahip. Yani çok mükemmel bir gelim değil bu. Arı dışarıdan bal polen buluyor ama yeter miktar değil. Şu anda biz besleme yaparsak bir fazla yavru yapar. Esas bal akımı ya da arının çoğalma mevsimi esas başladığında şu anda yaptırdığımız yavru bize ne yapar? Daha güzel bir hamle yaptırmış olur. Yoksa arkadaşlar şu anda şu mevsimde ne kadar besleme yaparsanız yapın, arı bunu baharda, yani baharımız geldi devam ediyor, yavru üretiminde kullanacak. Yani şu anki içerisindeki stoklar yetmeyecek. Sonradan yaptığımız beslemeler de yetmeyecek. Biz burada arı üretimi yapıyoruz. Teşvik beslemesi ne zaman kesilir? Teşvik beslemesi arkadaşlar, arı stok yapmaya başlarsa doğadan gelen balla teşvik beslemesini kesersiniz. Zaten bizim yaptığımız beslemeyle arı 500 gramlık şurupla, 600 gramlık şurupla, havalar zaten bir gün açıyor, bir gün kapatıyor. Haftada bir gün, bilemedin haftadaki iki günlük verilen şuruplarla arı stok yapamaz arkadaşlar. Arının bir döngüsü var arkadaşlar. Yani arının döngüsüne göre bir besleme yapmak lazım. Bu hayvan ne yapıyor? Kışa en zayıf nüfusla giriyor. Ya da kışa girmeden önce arıcı ona teşvik beslemesi yapıp kış yavrusunu yaptırıyor. En zayıf nüfusla kışa girmiş oluyor. Ondan sonra arı ne yapıyor? Bahar geldiği zaman üreme hamlesine başlıyor. Bu üreme faaliyetinde arkadaşlar içeride gıda olarak ne varsa maksimum seviyede yavru üretiminde kullanılıyor. Yani petekler aşağıdan yukarı, sağdan sola tüm petekler yavruyla kaplanıyor bizim burada Mart ayı sonu geldiğinde.
Bizim buradaki esas amacımız esas bal nektar akışının, yani ne zaman bu torbalı için söylersek Haziran'da başlıyor arkadaşlar. Yani hayıt açtıktan sonra başlıyor. Yani şu anda biz arıyı ne kadar beslersek besleyelim bu çevrede zaten Mayıs ayı balın sıkıntılı olduğu, yani arının yeterli gıdayı dışarıdan bulamadığı bir tarih. Biz onu şu anda beslersek arı Mayıs ayında sıkıntı çekmez. Yani birçok insan şöyle düşünebilir. Ya sıkıntı çekerse besleyelim. Arkadaşlar arınız sıkıntı çektiğinde beslediğinizde iş işten geçmiş olur. Yani arı hamle yaparken besleyeceksiniz ki daha fazla yavru yapsın. Yoksa arı dışarıdan balını bulamazken siz beslediğinizde şöyle söyleyeyim, dökme suyla değirmen dönmez. Yani arı yavru yapıyor. Tamam, bizim beslememiz de bunda çok etkili. Fakat esas ana kaynak doğa arkadaşlar. Arkadaşlar doğada yavru hamlesini yaptıracak bir akım varken, bak stok yapmaya başladığında demiyorum. Erken bahar ve ilkbaharda arının o maksimum yavru hamlesini yaptığı, dışarıdan balı poleni bulduğu tarihte ama stok yapmazken, yani stok yapacak nüfusa ulaşmamışken arılarımızı beslememiz lazım. Yoksa arı kıtlığa düştü, ben arıyı besleyeyim. O sizin arınızın sadece geri gitmesini engeller. Yoksa arı kıtlığa düştüğünde arıyı besleyerek ileriye hamle yaptıramazsınız. Yani onun için bizim buradaki amacımız şu anki yaptığımız şey teşvik beslemesi, yavru yaptırmak. Yani yavru yaptırmak. Bal yaptırmak için şöyle söyleyeyim. Yani işin hilesi, eğer bal yaptırmak için besleme yapılacaksa, yani kimsenin bunu yapmasını tavsiye etmeyiz. Yanlış bir şey. Arkadaşlar bunlar 250 gram, yarım kilo şeylerle yapılacak şeyler değil. Yani burada arı 4 çıta, 5 çıta kendini toparlamaya çalışıyor. Biz buna teşvik beslemesi yapıyoruz 500 gram. Yani burada işi bilmeyen, yeni başlamış ya da ne bileyim bu işi sadece doğa, çiçek, böcek niyetiyle izleyen insanlar, ya bunlar şekerden bal yaptırıyorlar. Böyle değil arkadaşlar. Bu hayvana şu anda ne kadar besleme yaparsanız yapın, bu hayvan Mart ayında ve Nisan başında maksimum yavru hamlesi yapacak. O esnada bu gıda zaten kullanılacak. Arı neye hesap ediyor? O bal akımının gerçekleşeceği Haziran ayı ve sonrasındaki zamana yavrusunu hazırlıyor. Ha, şöyle söyleyeyim. <clears throat> Kimse şunu şöyle düşünmesin. Arılar sürekli dışarıdan bal çekiyor. Hayır arkadaşlar. Arıların bal stokladığı, şoklama balın geldiği tarihler bir hafta, 10 gün, 15 gün böyle süreler. Yoksa diğer zamanlar arı sadece kendini idare eder miktar gıdayı bulabiliyor dışarıdan. Yani bal akımı geldiğinde o bal akımı günlerce sürmüyor. Havanın durumuna bağlı olarak 7 gün, 10 gün, maksimum 15 gün çiçekte. Daha fazlası yok. O esnada arınız güçlü bir şekilde o bal akımını yakaladıysa balı vuruyorsunuz. Yoksa o yıl fiyaskoyla sonuçlanıyor. Çam daha farklı bir şey. Çamın akım süresi daha fazla. Ama orada da şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu arının ömrü kısa. Çama girdiğinde de bir sağım, ikinci sağım, 3 mümkün değil. Çünkü arı çamda yavru yapmıyor. Yani çamda bal devam etse de senin kovanında arı kalmıyor, ovaya inmek zorunda kalıyorsun. Evet arkadaşlar, durum bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.